Ayşe.
Kerem. Seni özledim.
Çok özledim. Ayşe.
Kerem. Ay. Oh. Ay sanırsın sabaha kadar perde asmışım, bu ne? Kerem kalk, geç kalacağız. Kerem. Kerem.
Bana mı seslendin kuzum?
Ay. Of. Yok annem, sana seslenmedim. Annem sen niye zahmet ettin? Ben alırdım ya. Zaten geliyordum. Kalkmıştım.
Aman kuzum ne zahmeti. Rıza abin kahvaltısını etti. Şimdi çıkacak. Seni görünce gene söylenmesin diye uyandırmadım seni. Hadi afiyet olsun sana kuzum. Hı.
Of.
Kadir abi aynen resimdeki gibi. Tıpkısının aynısı. Kimse anlamaz.
Güzel oldu güzel. Eline sağlık.
Etek boyu nasıl abi? 1-2 santim kısaltayım mı?
Ay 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 böyle kalsın. Oralar komple yayla, yüksek memleket. Serin olur serin.
Vay Kadir abim vay. Nereden nereye? Bu Sabri şimdi şu İskoç kızla evlenince kesin dönüş mü yapacak? Yoksa İskoçya'da ev mi tutacak?
Ya bu kızın babası şimdi orada lordmuş biliyor musun? Ya kız da evin tek kızı olunca lordluk otomatikman damada geçiyormuş.
Sabri Lord mu oluyor şimdi?
Ya yok canım ya. Hemen olmaz o işler. Lordluk belgesi alabilmek için o bölgede 3 yıl oturman gerekiyormuş. Yani Sabri en az 3 yıl daha orada. Ne yapalım biz de işte bayramlarda, seyranlarda öyle gidip geleceğiz. Ne de olsa az çok İskoçyalı olduk yani.
Hayırlısı olsun be abi. Sabri de Ayşe'nin peşinde çok koştuydu ama bak kısmeti nerelerden geldi.
Hep beraber unutacağız o rezillikleri.
Benden duymuş olma. Ayşe de evi terk etmiş. Mahalleye dönmüş. Öyle diyorlar.
Belliydi zaten ya. O evlilik yürümezdi zaten. Prenses benim dalyan gibi oğlumu beğenmedi. Ama bak 3 yıl sonra lord olarak dönecek inşallah.
İnşallah abi.
İnşallah. Güzel oldu be.
Günaydın abim.
Günaydın koçum. Var mı bir gelişme? Bir gelen giden oldu mu?
Yok abi.
İyi. Bana bakın oğlum. Bu Ayşe'nin kocası olacak herif tatlı dillidir ha. Sizi gelip kandırmasın ha. Kanınıza girmesin.
Sen merak etme reisim. Biz Kerem abiyi severiz eyvallah ama sen öl dersen ölürüz.
Düşman mahalle sınırı girdiği anda hemen tepesine çekeriz. Güdümlü füze gibiyiz abi. Anında tespit, anında müdahale.
İyi. Aferin koçum. Hadi ev size emanet.
Eyvallah abi. Anan anamız, bacın bacımız, karın yengemiz abi.
Tövbe estağfurullah. Sonunda bunlardan bir elinde kalmazsa iyi ya. Düzgün düzgün durun orada.
Tamam abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?